Evet arkadaşlar, şimdi burada futbolcu kartlarımız var gördüğünüz gibi böyle. Diğerleri de var, çok doksan sekiz tane. Bir gün bir videoda getiririm, çok kalabalık olmasın diye kırk tane, kırk iki tane getirdim. Evet arkadaşlar, şimdi bir oyunumuz var. Ondan yapacağız. Şimdi o abim gelince askerlikten bir oyun biliyoruz. Onlardan oynayacağız. Şimdi benim bildiğim oyunu oynayacağız. Şimdi kartlarımızı şöyle yere dizelim. Şöyle dur, birazcık kamerayı alta çevireyim. Dur arkadaşlar, bir dakika. Bekleyin. Evet böyle. Şimdi kartlarımız burada. Karıştıralım. Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Kaptan seçeceğiz üç tane. Ondan sonra oyuncular seçeceğiz kime gittiğini. Birinci kaptanımız Neuer. Gördüğünüz gibi doksanlık koyalım buraya. İkinci kaptanımız Lukaku. doksan dörtlük koyalım buraya. Son kaptanımız doksan birlik Toni Kroos. Şimdi Toni Kroos'a kim gidiyor? Toni Kroos'a Ter Stegen. Ondan sonra da Lukaku'ya da gördüğünüz gibi Romeo gidiyor. Birazcık kamerayı arkaya alalım. Şimdi Neuer'e de seksen üçlük Cornelius. Gördüğünüz gibi. Toni Kroos'a da doksan altılık Vinicius Junior. Takım arkadaşı geldi. Rom-, Lukaku'nun takımında yine Vinicius Junior gidiyor. Neuer'in takımına da Lukaku gidiyor rakibe. Gördüğünüz gibi. Ve Toni Kroos'a giden oyuncu ilk Xavi. Uy, Lukaku kendisine Minson'u getirdi. Uf uf, Neuer Roberto Carlos'u alıyor. Bakasetas yine Türk oyuncu Toni Kroos'un takımına gidiyor. Lukaku Bruno Fernandes'i getiriyor takımına. Rashford Neuer'e gidiyor. Evet arkadaşlar, on bir tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki. beş tane hepsi.
De Toni Kroos yine orta ön libero alıyor takımına Kante'yi. Onu da Xavi'nin yanına koyalım. Lukaku'ya Ronaldo Nazario gidiyor. Lukaku iyi aldı. Neuer'e de Jota gidiyor santrafor. İkinci santrafor oldu. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gözümüz kapalı. on iki tane oyuncu seçelim. Cruyff, Romeo, Nedved, Marquinhos. bir, iki, üç, dört tane oldu. Kante, Haaland, De Bruyne, Pogba, Mane, Gullit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane daha seçeceğiz. Cengiz ve Toni Kroos. Bunları gözümüz kapalı seçelim hangi takıma gideceklerini. Şimdi Toni Kroos'un takımına Gullit gidiyor gördüğünüz gibi. Toni Kroos'un da takımına işte Lukaku'nun takımına N'Golo Kante gidiyor. Şey Neuer'in takımına Johan Cruyff gidiyor. Çok değerli futbolcu bildiğiniz gibi. Stoper alıyorlar Toni Kroos. Lukaku'ya Nedved gidiyor. Lukaku'nun takımı güzel. Neuer'e de Romeo gidiyor. Kevin De Bruyne Toni Kroos'a geliyor. Pogba Lukaku'ya gidiyor. Haaland Neuer'e gidiyor. Sadio Mane Toni Kroos'a. Cengiz Lukaku'ya. Toni Kroos şey Neuer'e. Şimdi takımları alalım. Şimdi bunlara maç yaptıracağız. Yani maç dedim, karıştıracağız. Kimin takımı daha güzel diye. Sayalım bunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki tane oyuncu daha seçiyoruz. Salah'la Hacı şeyin takımına gidiyor Toni Kroos'un. Şimdi ilk maç Şey, Toni Kroos'un takımıyla Lukaku'nun takımı, Neuer'in takımı finalde kaleci olduğu için. E, gözümüz kapalı oyuncu seçeceğiz, karıştıralım. İlk önce Makasetas'la Romeo karıştıracağız. bir sıfır yetenek, bir sıfır Romeo. Ef-, efsane karta gümüş kart iki sıfır Romeo. Santrafor on numara iki bir. Bence bana göre on numarayı. Ondan sonra güç seksen altıya yetmiş altı, iki iki Makasetas. Yaş elli altıya yirmi sekiz Romeo üç iki. Mücadele seksen dokuz yetmiş üç Romeo dört kaç kaç? Durun bir dakika. Aynen arkadaşlar. Şu an dört iki Romeo geçti. Hız Romeo beş iki. Boy Makasetas beş üç. Şimdi oyuncular gitti. bir sıfır Lukaku'nun takımı. Şimdi yine karıştıralım. Seçtim seçtim. Cruyff'la N'Golo Kante. bir sıfır yetenek, bir sıfır Kante. Kart olarak bir bir. on numara, on numara, on numara bence. iki bir Cruyff önde. Güç Cruyff yetmiş dokuza yetmiş sekiz. üç bir. Yaş Cruyff dört bir. Mücadele doksan üçe seksen sekiz. beş bir Cruyff. Hız Kante beş iki. Bu saatten dönüş yok. beş üç. Boy olarak Cruyff. iki sıfır Lukaku'nun takımı. Lukaku iyiymiş. Şimdi kaptanları oynatmayacağız. Kaptanları en son oynatacağız. Toni Kroos'u da alalım. Oyuncularını şimdi. Salah. Ne Salah lan? Gullit'le Jota.
bir sıfır yetenek iki bir. İkisi de bence daha for, forvetin de takipçileri daha çok. Bence iki iki. Ondan sonra euroları bilmiyoruz. Güç olarak Gullit üç iki, yaş olarak Gullit dört iki, mücadele Gullit beş iki, hız Gullit beş iki, altı iki, boy Gullit Gullit'in bir doksan bir, bir seksen bir, iki bir. Hmm, seçelim. Toni Kroos'la Vinicius Junior. Yetenek bir sıfır Vinicius Junior. Elmas kart falan. İkisi de elmas kart. iki bir. Merkez orta saha sol kanat, bana göre sol kanat. üç bir. yüz şey Toni Kroos yirmi milyon euro alıyor. Ee, Vinicius Junior da yüz milyon euro alıyor ve üç bir. Güç, güç şey Toni Kroos üç iki, yaş Toni Kroos üç üç, mücadele. Mü, oha mücadele doksan doksan dokuz Vinicius Junior dört üç, hızı beş üç, boy beş dört ve Toni Kroos'un takımı iki iki berabere getiriyor. Şimdi azalt kartlar seçtim. elli kanatla Salah. İki güçlü rakip. Oha! Haaland bir sıfır. iki bir. Santrafor mu sağ kanat mı? Bana göre sağ kanat. iki iki. yüz elli milyon yerine yüz milyon, üç iki Haaland önde. Güç Haaland dört iki. Yaş yaş dört üç. Mücadele Haaland beş üç. Hız Haaland beş dört beş altı üç. Boy Haaland yedi üç ve üç iki Lukaku'nun takımı önde. Arkadaşlar yanlış yaptım. Lukaku'nun değilmiş. Neuer'in takımı önde. Dur. iki dört altı iki dört altı bir iki üç bir iki üç iki Neuer'in takımı. Seçelim. Görmedim. Bunu buraya koyalım çünkü önündeydi.
Kevin De Bruyne la Rashford gördüğünüz gibi. Yetenek doksan altıya seksen dokuz Kevin De Bruyne. Altın kart, elmas kart, bence elmas kart. iki sıfır. Sol kanat on numara, bence on numara üç sıfır. Euro'larda da Kevin De Bruyne dört sıfır. Ondan sonra güç dört bir Rashford. beş bir yaş. Mücadele altı bir. Hız altı iki. Boy altı üç ve şeyin takımı beraberliği getiriyor Toni Kroos'un. Görmedim. Bilmiyorum kim geldiğini. Kim geldi acaba? Seçtim. Taştegen seçiyorum. İki takımda da bir dakika, yanlış mı oldu? Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Noel'in takımına bir oyuncu seçeceğiz. Noel'in takımına Noel geliyor. Noel olduğu için Noel'i saymıyoruz. Ahmet Çalık geliyor. Koyalım. Zaten Ter Stegen'le şey yapmayalım Cornelius'u, çünkü Ter Stegen yener. dört üç Toni Kroos'un takımı seçili. Carlos ve Marquinhos. Tamam, yapalım sıfır. bir sıfır Carlos önde. iki sıfır Carlos önde. üç sıfır sol beyi ben seviyorum. üç sıfır Carlos önde. dört üç bir Marquinhos. dört bir Carlos. beş bir Carlos. altı bir Carlos. yedi iki Marquinhos. Beraberliği getirdiler. iki iki. Şimdi böyle şey yapmıştım. Burada Hacı ile Xavi. Şimdi bundan gözüm kapalı yapacağım. Karıştırdım. Böyle karşı karşıya koyalım. Şa- Hacı ile Ahmet Çalık, Xavi ile Lukaku geldi. Ben diyorum ki Toni Kroos mu kazandı, Noel mi? Bilmiyorum. Ahmet Çalık'la Hacı. bir sıfır Hacı önde. Bu yetmişlik ama göründeki puan yüz. Biz Hacı'ya diyelim. Çünkü bir yalan olmasın. iki bir Hacı. üç bir Hacı. dört bir Hacı. beş bir Hacı. altı bir Hacı. yedi bir Hacı. yedi bir Hacı.
yedi iki Ahmet Çalık. Şimdi Lukaku ile Xavi. Ama şimdi arkadaşlar şey olmadığı için e, Xavi'nin euro kaç maaş aldı gözükmediği için Lukaku'yu orada puan vereceğiz. Şimdi bir sıfır önde, bir bir merkez orta saha bana göre hiç güzel değil. Ben Lukaku e, iki bir üç bir verelim. Eurolara geldik maaşa. üç bir, şimdi dört bir, beş bir, altı bir. Lan ne altı biri? bir sıfır, bir bir, iki bir, üç bir, dört bir, beş bir, altı bir, altı bir. Ne diyorum lan ben? bir sıfır, bir bir, iki bir, üç bir, dört bir, beş bir, beş iki, altı iki. Şu an bir farklı öndeler. Şimdi Toni Kroos'la kazanırsa ben böyle gözüm kapalı karıştıracağım. Böyle yapalım. Şimdi burada diyelim en yüksek reytingi çektim ya, bura çıkacak. Burada en yüksek reytingi çektim mi bura kazanacak arkadaşlar. Şimdi bir sıfır, iki bir, üç bir, dört bir, beş, dört iki, dört üç, dört dört, beş dört, altı dört. Neuer'in takımı kazandı. Neuer'in takımına edelim. Neuer'in takımı finale yükseldi. Bu maç bunu böyle yapmayalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu kartlarımızı aldık. Böyle kimle en yüksek reytingi çekersem onun takımı kazanacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kimin takımıydı? Bura. Bura kimin takımıydı? Lukaku'nun. Lukaku'nun takımının başkanı, Neuer'in takımının başkanı. Şimdi yapalım arkadaşlar.
Gözümüz kapalı. Seçtim. Seçtim. Ve kazanan Lukaku'nun takımını doksan altıya seksen dokuz. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bu like'ın beş like gelirse Kasım'ın on üçünde bu videonun ikinci bulduğumuz şey gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. beş like gelsin. Kasım'ın on ikisinde yine burada bulaşalım. Yine kameramızı açık buluşalım. Ama yanımda abim olacak. O zaman görüşürüz. beş like gelirse bunun devamı gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.